Hele falcı bacı bak şu falıma, sevdiğim kız çıkacak mı falında? Hele falcı bacı bak şu falıma, sevdiğim kız çıkacak mı falında? Bir gün onu takacaksın koluna, de ki sana fazla para vereyim, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım git ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görüyorsun aşkımı, beklemenin faydası yok şaşkınım. Falcı bacı görüyorsun aşkımı, beklemenin faydası yok şaşkınım. Üç vakite kadar çıkacak falın, de ki sana fazla para vereyim, de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım git ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni, ne ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım git ona anlat beni. Bir deli var o çok seviyor seni, de ki sana fazla para vereyim.